Çünkü Aziziye Kışlası denmesi Sultan Abdülaziz bin sekiz yüz otuz sonrası. Bu kadar bir yapımı hilal şeklinde mi?
Tabii tabii hilal şeklinde. Şurası avlu zaten.
Hı hı.
O görünen yer avlu.
Evet. Üst tarafta insanlar yatıyor, alt tarafta hayvan.
Çocuk olarak merak edip geliyoruz buralara. Yani o zamanlar daha da böyle
Sayın Valim, görünen bir yerden bir fotoğraf alabilir miyiz? Buradan değil de aşağıda bir yerden.
Bölgemizde e, Aziziye Kışlası ile aynı dönemlerde inşa edilmiş olan bir tabya. Olduğu bölgeyi inceledik. Atlarla geldik. Yine Ardahan'ımıza hakim bir e, noktada, tepede e, ay yıldızlı bayrağımızın olduğu noktadayız şu an. E, geçen yıllarda tabii kar ve yağmur yağışları dolayısıyla e, solmuştu. Tekrar burayı boyadık. Ay yıldızımıza yakışır bir hüviyete hale tekrar büründürdük. Ben e, emeği geçen öncelikle il başkanlarıma, mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.